Evet. Bu videonun başlığı unutmadım aklımda. Yani insan hafızasının ne kadar keskin olabileceğinin örneklerini sunacağız. Burada görüyorsunuz bina boyunda ağaçlar var. Yani belki de hayatınızda görmediğiniz kadar uzun. Bundan daha uzun ağaç da var burada. Şu karşı tarafta görünmüyor şuradan tam olarak. Ağaç boyu caminin minaresini aşan, yani bina, binanın boyunu aşan ağaçlar var görüyorsunuz karşıda. Ee, o yüzden burası inanılmaz ortalamanın üstünde serin bir yer. Düşün yani Türkiye'nin en sıcak ilinde Temmuz'un başında otuz iki Haziran, bu daha da önemli bir sayı. otuz iki Haziran yılın yüz seksen üçüncü günü. Yılın yüz seksen üçüncü günü tam ortasındaki gün. Evet, yılın tam ortasındaki günden size merhaba diyoruz. Dolayısıyla simetri gündeme geliyor. Gördüğünüz gibi yine güne yazmakla başladım. Burada bütün defterler hazır, bütün kaynaklar hazır. Bu, bu, bugün yazdığım, daha sabah son bir saat içinde yazdığım şey. Bu tam satranç tahtası gibi. sekiz çarpı sekiz altmış dört. Burada yazılı, yani her satranç tahtası dört güne denk geliyor aslında. Dolayısıyla otuz Haziran'dan başlayacak değil mi? otuz Haziran, otuz bir Haziran, otuz iki Haziran bu, buraya denk geliyor. Dün ve bugünü beraber yazdım. Bir de bunun tabi otuz bin otuzdan çıkarılmış halleri var. Yine sonuçta altmış dört sayıyla ilgileneceğiz bugün doğal olarak. Şimdi biraz önce e, evet on altı bin beş yüz on altı bir milyon alt, e, evet altı yüz elli sekiz bin sekiz yüz seksen. Bu tam olarak S Y B on dokuzdaki sayılara işaret. Yani beş yüz on bin beş yüz on ile on dokuzu çarptığınızda ne kalacak? dokuz milyon altı yüz doksan dokuz bin altı yüz doksan. Yani on dokuza kadar olan asal sayıların çarpımı, çarpımdaki sayı aralıkları bir milyon altı yüz elli sekiz bin sekiz yüz seksene denk geliyor. Yani on yediye iki kala ve sekiz yüz seksen yan yana yazılma şeklinde hatırlamak daha kolay. Bu neye denk geliyor biliyor musun? Bu İngilizce'deki bütün kelimelerden daha fazla. Yani o da İngilizce'de ben dünyada en fazla kelimeyi oluşturan dil diyebiliyorum. Eskişehir'deki insanlar kadar İngilizce'de dil var. Yani sekiz yüz binin üstünde bir milyonun altında olması lazım. İngilizce prolifik, yani çok fazla kelime içeren bir dil. Bunun bir sebebi de ya teknoloji ve bilimle ilgili makalelerin hep İngilizce'de yazılmasıyla alakalı. Yani bu scientific jargon dediğiniz sonradan uydurulmuş bilimsel kelimeler hep İngilizce. Ee, bu arada şu alttaki yazılar da İtalya ile ilgili yazılar. Bunlar böyle çok yazı var tabi. İşte e, ondan sonra tabi burada zakkum ağacı özellikle çok var. Görüyorsunuz. Çok sayıda zakkum ağacı var. Küçük bir bahçe var. Ya bu insan beynindeki bağlantılar atomdaki, yani evrendeki atomlardan daha fazladır. Bu ünlü Fransız filmi Amelie'de geçen bir cümle. Yani siz beyninizdeki bağlantıları çok iyi kullanmak istiyorsanız hayat size sonsuz fırsatlar sunuyor. Yani bugün belki de iyimser olmak için en önemli gününüz. Yani yani günün, yılın simetrik yarısını iyi yaşamanız için çok güzel sebepler var. Bak şu an gördüğünüz gibi Temmuz'da yıkılmadık, ayaktayız. Yani çok serin, Nisan, Mart serinliği var. Her taraf ağaç ve Türkiye'nin en sıcak ilindeyiz. Demek ki sıcaklık sosyolojik çevreyle alakalı. Yani coğrafyayla alakalı değil. Egzozlarla, arabalarla, binalarla. Gördüğünüz gibi etrafta pek bina yok. Ve Ayabalar da çok uzakta. Ayabalar bayağı uzakta. Zaten bu yolun, şu gördüğünüz yolun çok içeride yapılması gerekiyor. O kadar uzağa yol yapmaları çok büyük bir hata yani. Yani vatan hainleriyle dolu bir ülkede yaşaya yaşaya sonuç böyle olmuş. Burada bahsi geçen vatan hainleri elli yıl önce falan yaşamışlar tabii. Yani çok zamanında buraya yol yapan insanlar yani hani hizmet adı altında büyük yalan işte, büyük yalan. Hayatımız büyük yalanlarla dolu. Yani şu sahili mahvetmek pahasına gelmişler buraya, saçma sapan bir yol yapmışlar. Sürekli tırlar, kamyonlar geçiyor ya. Şu bisikletin geçmeyeceği yerden tır geçiyor. Düşünün bak şu daracık yolda. Buradan bisiklet geçemiyor, tır geçiyor. Yani ne iş yani. Neyse, insanlar metabolik yemeğe alışmışlar artık. Metabolik yedikleri için de zaten makul düşünmeleri beklenemez. Ama nörolojideki yolakların açılmasıyla, insan beyninin her şeyi hatırlamasıyla e, ilgili konulara devam edeceğiz. E, işte sayı teoremin açıkladığım gibi dünyada en işe yarar dilden çok daha fazla işe yarar bir dil. Çünkü bu bahsettiğim sayı aralıkları bir milyondan fazla sayı aralığı İngilizce'deki kelimelerden daha fazla işe yarıyor. Çünkü matematikte siz yani o aralıkta olmayan sayıları bile onlarla temsil ediyorsunuz. Hatta daha büyük sayıları. Yani evrende var olan bütün sayıları o, o bahsi geçen sayıların kombinasyonu olarak yazıyorsunuz. Asal sayı değillerse tabii. Tamam mı? Yani onlara yarı asal ya da sphenic number diyorlar.
Dolayısıyla gördüğünüz gibi bu sayılar demek ki böyle bir on üç on yedi dile falan bedelmiş yani. Hani bu bağlamda tabii bazılarının düşüncesine göre ben yirmi dokuz dil biliyorum ya da elli dokuz dil biliyorum. Çünkü benim yani çok çok iyi bildiğim on bir dil, zayıf bildiğim yine yirmiden fazla dil var, yirmi üç diyelim. Ama gördüğünüz gibi sayı teoremi, tıp bilgisi gibi şeyler de aslında hani az bilgi değil yani. Özetle sağlıklı yaşam, özellikle akıl sağlığının devamı için bu tür şeyler önemli. Ee, ama bu- tabii bazıları ne akıl sağlığını önemser ne de fiziksel sağlığı. Yeryüzü obez ve diyabetik insanlarla dolu şu an. Doldu taştı bile yani. Hani virüs de hepsine kapak oldu. Yani sağlıklı yaşam çabası yok çoğu insanda, olmasını da bekleyemeyiz. O yüzden rüzgarın protesto etmediği bir videoya tanık olduk. Şimdilik hoşça kalın, iyi günler.